Anneler, babalar dikkat diyelim, bu yayın şimdi en çok sizin için. Türkiye'de yirmi yedi milyon olan sigara içme sayısı yirmi bir milyona düştü. Evet, bu iyi bir haber ama kötü olan bir tarafı var. Sigara içme yaşı on ikiye düştü. Tablo çok düşündürücü. Sigarayla Savaş Derneği Başkanı Mustafa Aydın şimdi konuğumuz. Kendisiyle konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bu veriyi siz paylaştınız. Aslında sadece düşündürücü değil, son derece üzüntü verici, endişe verici bir durum var ortada. Nasıl oluyor da on ikiye kadar düşüyor, çocuk sigaraya başlayabiliyor?
Şimdi efendim, e, dünyada özenti yoluyla bulaşan tek hastalık sigara içme hastalığıdır. Biz tabii bunu hastalıklar zümresinden e, kabul ediyoruz. Yani bunu damardan size enjekte etmiyorlar veya ağzınızdan bir hap şekliyle e, oral yoldan size bunu vermiyorlar. Bunun tek bir yöntemi var, özenti yoluyla. Hangi çağda insanlar çok özenti, yirmi beş yaşındaki insanın kolay kolay özentisi, otuz yaşındaki, kırk yaşındaki çok daha farklıdır. Yani mantıki bir özenti vardır orada. Fakat on sekiz yaşın altına düştüğünüz zaman bu özenti artık birazcık akıl dışı oluyor. Yani o çocuksu duygular, o gençliğin vermiş olduğu heyecan, e, efendim ben genç oluyorum, ben büyüyorum duyguları sizin olgunlaştığım duyguları sizin özenti derecenizi, özenti duygularınızı zirve yaptırıyor.
Olgunlaştım şey midir o?
İşte sigara üretici firmalar, sigara kartelleri bu duyguyu çok ciddi şekilde kendi ekonomik çıkarları için kullanıyorlar. on iki yaşındaki, on üç yaşındaki, on dört yaşındaki çocuklarımızın özellikle onların bulunduğu çevrelerde toplum önderlerini kullanarak, ne gibi sanatçıları kullanarak, onların bulunduğu çevrelerde sigaraları tek tek satarak, onları ciklet veya çikolata şekline getirerek, onların bulunduğu ortamlara, ortamlarda onların hayranlık duymuş olduğu şahsiyetlerin sigara içmesini sağlayarak, onların bulunduğu,
Birinci derece nereden etkileniyor hocam çocuklar?
öncelikle çocuklar büyüklerinden etkileniyorlar. Bu birinci, yani yapılan tespit.
En başta örneğin anne babası mıdır?
En başta anne babadır. İkincisi abileridir, aile büyükleri diyelim onlara biz.
Hı hı.
Üçüncüsü hayranlık duymuş olduğu bir ses sanatçısıdır. Hayranlık duymuş olduğu bir tiyatro veya sinema sanatçısıdır. Bunlar çocukların sigaraya özentisindeki başrolleri oynarlar. Kendi mahallesindeki onun abi rolündeki, onun ideolojisi olarak bakmış olduğu şahsiyettir, kişidir. Bunlar kanalıyla çocuğun sigaraya başlaması daha kolaylaşıyor ve sizin de ifade ettiğiniz gibi maalesef bugün Türkiye'de on iki yaşına inmiş durumda efendim.
Peki söz konusu on iki on üç yaşındaki çocuk olunca da tabii anne babaya çok fazla görev düşüyor değil mi?
Çok büyük görev düşüyor, çok ciddi görev düşüyor.
Ne yapsınlar?
Şimdi buradaki en önemli konu şu da, sadece anne babada değil burada. Eğitimcilere çok önem düşüyor. Çünkü bütün çocuklarımız O yaşlarda bir okulda eğitim görüyorlar. Eğer anne baba ve okul işbirliği yapılırsa bu çocuklarımızın okul çevrelerindeki, kendi mahallelerindeki, çünkü bu çocuk bir paket sigara alarak eve gitmesi pek mümkün olamaz. Eve gittiği zaman annesi onun cebini e, kontrol edecektir veya nefesini koklayacaktır. Ne yapıyor? Sigarayı tek tek satın almak durumunda kalıyor. Burada eğitim camiasına çok önemli bir rol düşüyor. Kanunla çünkü eğitim kurumlarının yakın mesafelerinde sigara veya tütün ve tütün mamullerinin satışı yasak. Hı hı. Bunu maalesef ihlal eden, tezgah altı dediğimiz gizli olarak çocuklara satan kişiler var. Okul yöneticileri bunlara dikkat etmesi lazım. Tek sigara içtiği için çocuk eve paket getiremeyeceği, getiremeyeceklerinin dolayı da anne ve babaları o çocuğun eve geldiği zaman o çocuğun elbisesini koklaması, o çocuğun nefesini koklaması, o çocuğun hareketlerini takip etmesi lazım. Yani okuldaki bilgiler aile bireylerinin bilgileriyle birleşirse biz o çocuklarımızı kurtarırız. Çocuklarımızı karşımıza oturtup sigaranın gerçek yüzünü anlatırsak, sigaranın ona hayatında ne tür tahribatlar açacağına
Yani tatlı dille bu iş çözülebilir mi diyorsun?
tatlı dille çözülür. O yaşta tatlı dille çözülür zaten. O yaşlar eğitim çağıdır. Ama daha sonraki yıllarda belki sorularınızın içinde de olacak, onu bilemiyorum. Çünkü bir önceki programda Sayın Sağlık Bakanımızla da görüştünüz. Cezalardan da orada söz ettiniz.
Evet.
Şimdi tek başına bir parametre yetmiyor. Yani eğitim kendi kulvarında koşacak. Anne baba kendi kulvarında koşacak. Efendime söyleyeyim, sosyal çevreler, ailesi, e, sosyal toplum kendi kulvarında koşacak. Ama e, kolluk kuvvetleri de kendi kulvarında koşacak. Yani siz bunu cezalardan arındırarak, cezasız bunlarla, sadece bunlarla hedefe varmanız mümkün değildi. Dolayısıyla hepsinin bir yeri vardır. Hepsini kendi üzerine düşen görevi yaparsa biz resmin tamamını görebiliriz ve puzzle'ı tamamlayabiliriz.
Şimdi devam edeceğiz ama tam da yeni önlemler dediniz ya, bakanlıktan da gelen e, bu sabah C N N Türk'te Hakan Çelik'in sorularını yanıtladı Sağlık Bakanı Recep Akdağ.
Evet. Evet.
E, ve neler yapılması gerektiğini söyledi bundan sonrası için. Sigara satışı örneğin açıkta artık satılmayacak. Daha başka neler söyledi? İzin verirseniz bir izleyelim haberi, devam edeceğiz.
Memnuniyetle. Peki.